Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl bitmeyen silgi yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk önce silgiye ihtiyacımız var. Silgiyi sileceksiniz. Bu kadar yeter. Topluyorsunuz bu silgiyi. Bastırıyorsunuz, bastırıyorsunuz. Sonra bu silgiyi topladığınızda bir hamur olacak arkadaşlar. Tabi siz bunu böyle rastgele silgiyi boşu boşuna harcamak diyecekseniz siz bunu defterinizde okulda böyle okulda yapmayın tabi. Benim başıma geldi, okulda kızdılar. Yapmayın bence derim. Bunu yapmak için ilk işte okulda alırsınız, yapacaklarınızı silersiniz, toplarsınız bu silgi çöpünü. Alırsınız, yaparsınız ama evde yapmanızı öneririm ben. Okulda yapınca bana kızdılar. Söyleyeyim ben size de, böyle birleştirince oluyor arkadaşlar. İşte böyle oldu. Şimdi bunu yaparak böyle bu büyük bir şey yapabilirsiniz. Bu silgi hamur diye satılan bir şey, ben yaptım tabii ki de bunu. Her neyse arkadaşlar, bunu tabii ki de ben yapmak 5 ay sürdü yani. Söyleyeyim. Birkaç kaç ay, 2 ay falan sürdü yani bunu yapmak. Şöyle. Bunu da toplayalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hiçbir montaj hatası yoktur. Sadece bunu silgi tozuyla ve bir silgiyle yapabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.